Evet arkadaşlar, bugün şey bugün Yusuf Can'la oynuyoruz. Siz bilmiyorsunuz ama tanıyorsunuz. Tamam şimdi. Arkadaşlar kayıtı kendi kendini durdurabiliyoruz ama ben durdurmuyorum. Söyleyeyim onu. Neyse boşverin. Arkadaşlar bakın biraz noob oynuyorum. Hadi öldür, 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 hadi, hadi. Neyse ya. Yusuf Griff'i öldüremiyor. Evet. Yusuf Griff'i öldüremiyor. Ama ben öldürdüm. Ben Griff'i öldürdüm arkadaşlar. Yusuf Griff'i öldüremiyor. Ama ben öldürdüm. Bir de alkış yapıyor. Teşekkürler. Gel. Boş. Hop vur. Vur. Ya. Hadi bakayım. Hop. Hop diyorum ya. Hop bile hop bile hop bile. Öl. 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 Öldürdük arkadaşlar. Bir efsanemizi açalım. Ne çıktı? Tamam, bu çıktı. Kötü. Şöyle arka. Tamam. Bir şey diyecek size. Demeyeceğim. Yazacak. Hop bile hop bile hop hop. Yusufcan. Yusufcan. Ama ben Griff'i öldürüyorum ama Yusuf'u şey yapam. Ya konuşamıyor da.
Hadi. Hadi bir şey. Hadi bir şey. Yoksa çıldıracağım. Abone ol. <gasps>
Banyoya giriyorum ben ha.
Ee, tamam. Hemen yazdım size de. Abone ol ne abone. Ya ücretsiz ya. Şöyle aboneye basın. Ücretsiz zaten, paralı değil. Allah Allah. Like da atabilirsiniz ha. İstediğinizi yapın. Onların ikisini birini yapın ya da şey yapın, bilmiyorum, yorum yapın. Ya ben de niye uzaklaşıyorum? Öl. Öldü kutu. Aha. Har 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 yar. Hop hop hop. Kaka al. Al. Erik nala. Bakın arkadaşlar, Yusuf şurada. Sen kimsin lan Ruslu? Ruslu değil arkadaşlar, biliyorum. Ruslu değil demeyin. Vur. Vur da. Vur vur. Vur. Ya bunun mermisi niye az, az değil de yani hemen dolmuyor. Öl. Ay, ay. Kanka hop yere hop yere yapma. Aa, sinir olacağım. Nope, nope, nope. Hmm. Ay, ay. Bismillahirrahmanirrahim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye kazanamayız? Daha iki maç yaptık. Hadi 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 hayda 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 diyorum ya. Ya ne oluyor bana ya? Bugün ne oldu? Ben bugün enerjik miyim anlamadım. Boran Erim. Sak sıkıştın kaldın. Abo. Beni eh. Bebek bir yat. Yani yap dedim yat yani.
Hoppa hoppara hoppa. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz be. Bakın arkadaşlar. Şunu tek tıkla yapabilirsiniz. Etkinlik bakıyordu yani. Bence de derdi kalayım. Hopir hopir yapak. Yok ya, hopir hopir yapmayalım arkadaşlar. Hopir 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 hop. Ya. Brawl Stars. Yusuf'la Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ya ben niye başlamış gibi davranıyorum? Biz galiba kral takımız diye. Hadi. Ya boş ulti sağladı be. Portal. Biraz kenara sıkıştın. Ezik bebe. Ya ne ara hesaplaşmaya kaldık? Tap tap tap. I'm a cool cat. Sus lan. Arkadaşlar şu an ne yapıyorum? Şimdi bana rezillik yapabilir. Hmm. Bunlar değil kork. Ya ben ya ben bugün niye bu kadar enerji ya konuşamıyorum enerjim yani. Am. Am. Vursana bana. Uh. Uy. Ah. Arkadaş. Oh bakalım. Bakın. Benim şansa bakın arkadaşlar. Hazır dedi. Şöyle toksikimizi seçelim. Ah, yam yam ya. Neyse. Emir ne haber Emir? <laughs> Aha bir anda. Dur, ultimizi dolduralım. Ben, ben hep böyle yaparım arkadaşlar. Maça girer gitmez ilk önce ultimi doldururum. Bize Peace Peacer var. Yani yendik, sonsuz mermili bir tane karakter.
Öl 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 öl. Korkuyorum. Ayıp. Polise yakalanacağınız. Arkadaşlar o polise yakalansın değil mi? Ay üşüyorum. Üşüyorum. Hmm. Yusuf Can. Yusuf. Niye böyle yaptın? Babu, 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 babu. Bom. Neyse. Hmm. Tomar yedi yüz elli üç. Tomar yedi yüz elli. <laughs> Ah, one and one two. <laughs> Hadi gel. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ee, niye böyle, niye niye? Arkadaşlar birazdan kapatabilirim. Şarjım on iki. Şarjım çok azalıyor arkadaşlar. Dört kaldı. Hayır, söylemek istemiyorum. Şimdi dalga geçeriz. Geldim geldim geldim, benime gel. Beni bek. Yusuf niye öldün? Rico. Vay ben okulunun da dersinin de insanlığının da. Hop hop ya. Bakın bir, bir kişi öldürebildik yani. Birazdan kapatabilirim arkadaşlar. Şarjım çok. Bir Evet arkadaşlar. Ne? Evet.
Evet arkadaşlar, birazdan kapatabilirim. İzlersin. Yusuf izle. İzle. Yorumda at. Neyse boşver ya. Yusuf bu videoyu izliyorsan yorumda at. Tamam. Arkadaşlar şey hmm, düşüneyim. sekizde kapatacağım. sekizde değil. Hatta sizin için altıda kapatacağım. Şarjım altı olduğunda kapatacağım. Yusuf'a da yazarım. Videoyu izle diyeceğim. Yusuf başına ne koyayım? Yusuf'la Brawl Stars oynuyoruz. Yazacağım. Ya Kurav ya. Kim öldürmüştü? Sen niye beni öldürdün? Sen beni niye öldürdün? Brock sen beni niye öldürdün? on bir. Şarjım on oldu arkadaşlar. altıda kapatacağım. Söyleyeyim onu. Hey guys. Hey guys deme Edgar. Ben hayal kırıklığına uğratıyorum bazenleri. Senin diye oynasam da bazenleri beni hayal kırıklığına. Ya nereye atıyorsun? Yusuf Can'a mı atıyorum ben? Neyse. Galiba bu Yusuf Can, Can Demir e, izleyicisi. Değil mi Yusuf? Oynuyorsun kesinlikle. E çünkü Can var. Adında. Vur. Vur vur. Kime vuruyorum ben? Yusuf'a mı vuruyorum? Neyse arkadaşlar şeye geçelim. Sonra geçelim. Bir ses. Neyse be. Böyle hazır verelim. K F K. Tamam, neredesin? Hop. Niye? Kapat. Sekizde kapatacağım. Ha sekiz değil, altı altı.
Di diyecen mi? Tamam. Bakalım. Evet der. Muharrem bak bu video. He. Şarjım Şarjım altı olunca ark yani siz izle. Lan kim Mu Muhammed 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 kim? Muhammed kim? Arkadaşlar videomuza bir tane konuk geldi arkadaşlar. Muhammed şu an şeyde olduğunu bilmiyor. Adı neydi ya? Ee, şeyde olduğunu bilmiyor şeyde. Ha, videoda olduğunu bilmiyor. Ayvay yedi Muhammed. Muhammed. Ama bu Şükrü mü? Şükrü'dür umarım. Abo. Vur. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Hmm, korkuyorum. Korkmuyorum. Evet, korkmuyorum. Hadi be. Bombardı. Hop kaç. Muhammed ne haber Muhammed? Vur. Allah'ım yarabbim ya. Bu kim? Muhammed kim? Neyse Yusuf'a sorayım. Yusuf. Muhammed kim? Yardım sekiz oldu arkadaşlar. Kim bu? Abim diyor. Saçını seç kanka.
Bak. Bak. O. Arkadaşlar şu an en ezik benim. Kanka kim bu dedim. Arkadaşlar bakalım. Yusuf'a. Abim. Tamam. Evet. Birazdan kapatacağım. Bu cam. Bu arada izle. Savaş topu olur. Ya bu ya abisi Yusuf'un abisi niye? Niye? Tamam izleyeceğim bu arada, savaş topu oynayak. Evet. Yus Yusuf. Yusuf yazın. <laughs> Yap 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 yap. Şu anda dans ediyorum, siz görmüyorsunuz. Yüzümü açmam. Annem de izin vermiyor zaten. Allah Allah. Zaten iki tane yüzüm yüzümle videom var. Kaan'ı da gördünüz orada. Vur. Vur. Ee. Arkadaşlar kimler gay? Ölme. Muhammed Aa, Yusuf'un abisi. Sen niye böyle böyle saçma sapan karakterler seçiyorsun? Mor. Mor. Ölüm, ölüm daha iyi. Ee. Vur. Allah'ım ya. Ya ne oluyor lan? Ee. Ya benim bu, bu mallığa bak ya. Arkadaşlar benim şu mallığımı görüyorsunuz mu? Bazenleri mal oluyorum ha. Hmm, şarjım altı. Kapatacağım arkadaşlar bu maç bitince.
Altı şarjım arkadaşlar. Hadi ya vallahi ya Rabbim ya. Ya ben ya ben niye bu kadar malım ya? Ya bak şuna şuna yüze vur. Bu bana İyi. İyi oldu. Lan ulti de yok ha. Açıldığında ben direkt atarım yani. Ha, internetim kötü, internetim kötü. Öldüm ya. Şu internet o. Evet tamam. Hı. Arkadaşlar bu internet ne? Lan bu ne be? Hadi abi ya videoyu kapatacağım. Abi uzatma yapmayın, uzatma yapmayın. Bye bye de. Bye bye de dedim Yus Yusuf'a. Bye bye. Ben dedim.